Taş dönüyor, dönüyor, dönerken kendine, Hazal gelin arabada dinliyor. Dönerken kendine, Hazal gelin arabada dinliyor.
Düşünerek oynuyorum. Allah göstermesin, nihayeti burası Sırat Köprüsü gibi düşecek müşecek olsam içimden şöyle bir cesaret geliyor bana. Diyorum ki aşağıda dolaşıyor, en azından beni tutar, yere az vururum, az darbe alırım diye düşünüyorum. Öyle bir cesaret geliyor bana. Bundan ne zaman ne kadar ilerideydi bilmiyorum. Dedim ki ya oğlum bu senin babanın oğlu değil ya, bir kontrol et bakalım, Allah göstermesin bir şey olursa ne olur. Bir gün böyle tehlikeli bir gösterinin tam orta yerindeyim. Baktım aşağıda nasıl dolaşıyor. Sanki yukarıdan 60 kilo adam değil de pamuk çuvalı düşecek. O kadar rahat dolaşıyor. Orta yere geldim, bir düşme numarası yaptım, önce o kaçıyor. Onun için düşmüyorum. Hazır. Anam anam, ne yapıyorum ben ya? Ne yapıyorum? Bir dakika ya. Allah aşkına ben var ya, bu alkış hastalığı harbiden beni öldürecek. Hayır, alkış da geldi. Zaten alkışa tav oldum da oturdum. Bu numarada oturma yoktu, nasıl kalktım? Anam anam. Ay, sen ne bakıyorsun lan? Ay. Anam anam anam. Ay. Ay! Mesela canım. Siz bana bir baksanıza, ben enayi miyim öyle durup dururken düşeyim de benim karının duaları kabul olsun.
Allah. Ama şunu gördüm. En küçük kardeşimden en büyük abime, ablama kadar çok coşkulu, çok güzel bir seyircimiz var. Onun için diyorum ki, şöyle maestro, Allah aşkına senden bir ricam var. Bir halkın yüzündeki coşkuya bak. Ona göre bize Anadolu ezgisi bir müzik yap. Anadolu ezgisi bir müzik yap ve biz gösterimizi devam edelim. Arkadaşım, merhaba. Böyle halkın coşkusuna göre bir müzik olsun. Tempo! Tempo! Tamam. Biraz bu gösteriyi yapmak zor oldu.